Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte gerçek para kazandiran slot oyunları, yatırımla değil taktikle kazan başlığı altında yedi Slots Türk Online Casino platformunda nasıl kazançlı bir şekilde slot oyunları oynayabileceğinizi ve bu oyunlarda başarı elde etmek için kullanabileceğiniz stratejileri konuşacağız. Eğer siz de kazanmaya bir adım daha yaklaşmak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıdan hemen oyunu deneyebilirsiniz. Online casino dünyasında başarılı olmanın en önemli adımlarından biri oyunu rastgele oynamak yerine belli bir stratejiyle hareket etmektir. Slot oyunlarında her ne kadar şans büyük rol oynasa da, doğru yöntemlerle ve mantıklı bir oyun planıyla şansınızı lehinize çevirmek mümkündür. İşte bu videoda tam olarak bu konulara odaklanacağız. Öncelikle şunu bilmek gerekir ki, yedi Slots gibi güvenilir ve lisanslı platformlarda oynamak her zaman daha avantajlıdır. Güvenli altyapısı, şeffaf ödeme sistemleri ve yüksek R T P oranlarına sahip oyunları ile yedi Slots, kazanmaya giden yolda size sağlam bir zemin sunar. R T P yani Return to Player değeri yüksek olan oyunlar, uzun vadede daha çok kazandıran oyunlardır. Bu yüzden oyun seçerken bu orana dikkat etmek büyük fark yaratır. Slot oyunlarında kazanma ihtimalini artırmanın bir başka yolu da bonus turlarını ve ücretsiz dönüş haklarını akıllıca değerlendirmektir. Pek çok slot oyunu, belirli sembollerle bonus turuna geçiş sağlar ve bu turlar genellikle büyük kazançların anahtarıdır. Bu yüzden oyunun kurallarını önceden bilmek ve hangi kombinasyonların hangi özellikleri tetiklediğini öğrenmek, sizi bir adım öne çıkarır. Bununla birlikte, oyun sırasında bütçe kontrolünü elden bırakmamak çok önemlidir. Küçük bahislerle başlamak, oyunun ritmini anlamak ve kayıp durumlarında paniğe kapılmadan oynamaya devam etmek, deneyimli oyuncuların ortak özelliğidir. Kendi limitlerinizi bilin ve hiçbir zaman kaybınızı telafi etmeye çalışarak yüksek bahisler oynamayın. Aksi halde hem bütçenizi hem de moralinizi hızla kaybedebilirsiniz. yedi Slots platformunda bulunan otomatik dönüş, Auto Spin ve Turbo Mod özelliklerini de doğru kullanarak oyununuzu daha verimli hale getirebilirsiniz. Bu özellikler sayesinde her dönüşü elle yapmak zorunda kalmazsınız ve bu da size zaman kazandırır. Ancak bu modları da kontrollü bir şekilde kullanmak gerekir. Sadece kazanma amacıyla değil, aynı zamanda oyunu eğlenerek ve kontrollü oynamak her zaman daha sağlıklı bir yaklaşımdır. Videonun başlığı da bunu çok güzel özetliyor. Gerçek para kazandiran slot oyunları, yatırımla değil taktikle kazan.
Gerçekten de, para yatırmak kadar oyuna akılcı yaklaşmak da önemlidir. Strateji geliştiren, kuralları bilen ve soğukkanlı oynayan oyuncular genellikle uzun vadede daha fazla kazanır. Eğer siz de bu anlatılanları uygulayarak şansınızı denemek istiyorsanız, hemen videonun altındaki bağlantıya tıklayın. yedi Slots'ta sizi bekleyen yüzlerce farklı slot oyunu arasından seçim yapabilir. Hem eğlenip hem de kazanabilirsiniz. Unutmayın, online kasinoda kazanmak sadece şans değil, aynı zamanda disiplin, bilgi ve doğru stratejiyle mümkündür. Bir sonraki videoda çok daha fazla taktik ve öneriyle yeniden buluşmak üzere. Şans sizinle olsun ve kazançlarınız bol olsun.